Şu an ekranda gördüğünüz bütün Mortal Kombat oyunlarının en iyisinden en kötüsüne kadar sıralıyorum. Evet sevgili dostlar, bugün karşınızda gördüğünüz üzere bütün Mortal Kombat oyunları ekranda. Bu Mortal Kombat oyunlarının en iyisinden güzeline, fena değilinden kötüsüne ve çöpüne kadar hepsini sıralayacağım. Sizler de video başından sonuna kadar izledikten sonra yorumlarda listelemenizi yapın arkadaşlar. Ben de yorumlarınızı okuyacağım. Hadi bakalım, like'larınızı, aboneliklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi sıradan başlıyoruz. Mortal Kombat Ultimate. Şimdi Mortal Kombat Ultimate 11. 11. oyun, son oyun. Ben bayağı beğendiğim bir oyun arkadaşlar ama en iyisi mi bilmiyorum. Bence en iyisi olmayabilir. Hatta düşüneyim, en iyisi değil. Güzel. Güzele koyabiliriz abi. Güzel, gayet mantıklı. Bu arada arkadaşlar bunlar kendi yorumlarım. Hani siz gittiniz ulan bu oyuna neyi güzel dedin, en iyisine koyman lazım derseniz olmaz. Çünkü ben oynadım abi. Ben kendi deneyimimi sizlere paylaşıyorum. Sizler de kendi deneyimlerinizi ve en sevdiklerinizi, en sevmediklerinizi yorumlarda yazın. Güzele koydum. Şimdi sıradaki oyunumuz Mortal Kombat 1. Mortal Kombat 1'i ben oynadım ama öyle çok zaman geçirdiğim bir oyun olmadı hiçbir zaman. O yüzden Mortal Kombat 1'i de ben güzele koyarım ama güzel bir oyun. Çünkü serinin başlangıç oyunu arkadaşlar. Bu arada ben oyunlarla ilgili konuşurken hani sıralamayı yapmadan önce de zaten videolar arkada dönüyor. Mortal Kombat 3. Mortal Kombat 3'te de şöyle bir şey var arkadaşlar. Mortal Kombat 3 Scorpion'suz ilk Mortal Kombat oyunu olarak tarihe geçti. İlk ve son ana seride olarak arkadaşlar. Böyle bir muhabbet var. Gerçekten çok acayip. Yani Scorpion'suz Mortal Kombat Mortal Kombat değildir. Hani Sub-Zero'nun olmadığını düşünün. Scorpion'un olmadığını düşünün. Hatta gidin Raiden'sız bir Mortal Kombat düşünün. Dolayısıyla bir garip. O yüzden buna fena değil diyorum. Yani güzel bir oyun Mortal Kombat 3 aslında ama bazı karakterler eksik. Çok az karakter var yani. Özellikle 1 ve 2'den sonra, özellikle 2'den sonra daha fazlasını istiyorduk açıkçası. Mortal Kombat 4 ilk 3D Mortal Kombat oyunu arkadaşlar. Bu ilk 3 boyutlu Mortal Kombat serisindeki ilk oyun. Ben çok oynadım bu oyunu arkadaşlar. Hatta böyle bir çukura düşüyordunuz, dikenler falan üzerinize düşüyordu, böyle çok korkuyordum küçükken. Bayağı bir anılarım falan canlanıyor şimdi, siz de ekranda görüyorsunuz. Mortal Kombat 4'ün şöyle bir sıkıntısı var. Çok combo yapabildiğiniz bir oyun değil. Çok kısıtlı kombolar yapıyorsunuz ve karakterler de çok az ama yeni güzel karakterler de var. Reiko gibi, Kai gibi. Zaten bunlar Mortal Kombat 1'de de olacak muhtemelen. Mortal Kombat 4'de ben fena değil derim. Hatta birçok kişi için güzel de olabilir bu arada Mortal Kombat 4 ama bence fena değil. 3 boyutlu Mortal Kombat oyunlarının başlangıcı. O yüzden başlangıç oyunu olarak sayıyorum bunu. Mortal Kombat 9. Evet, Mortal Kombat 9 Complete Edition. Bu arada çöpe koymadım, merak etmeyin. Şöyle hatta tutayım da elimde. Yanlış anlaşılma olmasın. Mortal Kombat 9 arkadaşlar benim en iyisi olarak koyabileceğim oyunlardan bir tanesi. Mortal Kombat 9'da biliyorsunuz ilk 3 oyunun harmanlandığı, karakterlerin hatta reimagination edildiği bir oyun. Yani bütün seriyi en başa alan birinci oyun arkadaşlar. Bu birçok oyunun fanı içinde zaten serinin en iyi oyunlarından bir tanesi. Ve sırada Mortal Kombat Armageddon arkadaşlar. Mortal Kombat Armageddon'da PlayStation 2'ye çıkan son Mortal Kombat oyunu ama bunun da şöyle bir kötü tarafı var abi. Yani oyunda fatality yok. Var ama combo vari bir fatality yapıyorsunuz. Yani sürekli farklı farklı tuşlara basmak zorundasınız. Mortal Kombat'ın karakter menüsü inanılmaz. 62 tane karakter var. Yani sırf bunun için Buna da fena değile koyarım. Güzele de koyanlar olabilir. Bu arada Mortal Kombat Armageddon'da da Conquest modu çok güzel arkadaşlar. Bir hikaye modu var. Belki ister misiniz kanalda bilmiyorum. Keşke Türkçesi olsa. Maalesef PlayStation 2 oyunu olduğu için Türkçe yaması yok. Hani belki hani az çok çeviririm böyle oynarız böyle hani en azından atmosferi görmüş. Fena değile koyarım abi. Yani çok aşırı iyi bir oyun da değil. Aşırı kötü oyun da değil. Bence fena değil. Tam ortası. Mortal Kombat Armageddon benim için arkadaşlar. Sonra laf yemeyelim. Mortal Kombat Deadly Alliance. Bu da Mortal Kombat serisinin ilk PlayStation 2'ye çıkan oyunu arkadaşlar. Bu da mekanikleri bayağı değişen bir oyun. İşte kılıçlar, silahlar falan eklendi bu oyuna ama bu oyunda da aparkat yok. Mortal Kombat bir dövüş oyununda, bir Mortal Kombat oyunda aparkat yok ve ama silah varyasyonları falan var. Yeni mekanlar vesaire var. Fena bir oyun değil. O yüzden buna da fena değile koyarım arkadaşlar. Yani böyle ortalama gidiyor şu an bazı Mortal Kombat oyunları. O yüzden pek bir şey söylemiyorum. Mortal Kombat Deception. Sonunda Deadly Alliance'dan sonra iki tane fatality, harakiriler ve çok güzel ambiyansı, bir böyle korku ambiyansı var bu oyunda. Mortal Kombat Deception'da arkadaşlar. Benim PlayStation 2'de oynadığım en çok oynadığım dövüş oyunlarından bir tane Deception. Conquest modu da çok iyidir. Bayağı bir varyasyonları vesaire var. Hikayesi de güzeldi arkadaşlar. O yüzden ben bu Deception'ı da güzele koyarım. Oynadığım en iyi 3D Mortal Kombat oyunu olabilir Mortal Kombat Deception. Ve Mortal Kombat Gold. Mortal Kombat Gold nedir diye soracak olursunuz arkadaşlar. Mortal Kombat 4'ün Ultimate versiyonu gibi bir şey. Yani nasıl Mortal Kombat 11 Ultimate çıktıysa, nasıl birazdan geleceğimiz oyun Ultimate Mortal Kombat 3 gibi bir oyun çıktıysa, Mortal Kombat Gold da arkadaşlar Nintendo'ya özel çıkan bir oyun bu arada. Onu da belirtelim. Yanlış hatırlamıyorsam arada Sega yazıyor burada. Sega olabilir. Sega ile Nintendo diyelim. Aynen. Nintendo oyun kalitesi olarak Mortal Kombat 4 ile aynı ama çok yeni bir şey getirmediği için ben buna fena değil diyorum arkadaşlar. Mortal Kombat Gold'a. Ve Mortal Kombat 2 arkadaşlar. Mortal Kombat 2 de birden sonra level atlayan bir oyun arkadaşlar. Artık çevre fatality'leri geri dönüyor. Fatality'ler daha güzelleşiyor. Grafikler daha güzelleşiyor. Daha vahşi oluyor oyun. Dolayısıyla ben bunu güzele koyarım abi. Mortal Kombat 2'yi sevdiğim oyunlardan bir tanesi Mortal Kombat serisinde. Ve geldik Mortal Kombat Mythology Sub-Zero. Arkadaşlar bu oyun hakkında ne söyleyebilirim bilmiyorum. Yani düz bir şekilde adventure tarzı bir oyun. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Karşınıza çıkan düşmanları öldürüp bosslarla karşılaşıp böyle ilerliyorsunuz oyunda. Hikaye gidişatı var. Ara sahneler çöp. Oyun kalitesi çöp. Dövüşler çöp. Hatta bir videosunu çekeceğim bununla ilgili arkadaşlar. Onu da bekleyin, mitolojiyle ilgili ne kadar kötü bir oyun olduğunu beraber yaşarız. O yüzden çöpe koyarım. Ve Mortal Kombat Shaolin Monks arkadaşlar. Mortal Kombat Shaolin Monks benim oynadığım en iyi co-op oyunlardan bir tanesi. O yüzden en iyisini koyarım. Mortal Kombat Shaolin Monks arkadaşlar. Geniş alanlarda geçen, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz ve dalga dalga gelen düşmanları fatality yapıp Mortal Kombat evreninde Mortal Kombat 2 boyutlu o haritalarda gezilen ve gizli geçitlere sahip olan, o taraflarda easter egg'ler falan bulunan böyle çok güzel bir adventure 3D co-op oyun. Oynadığım en iyi Mortal Kombat oyunlarından bir tanesi. Bunu da YouTube kanalıma çekmek istiyorum.
En azından yan yana birisiyle de oynayabiliriz, bilmiyorum. O yüzden sürpriz kalsın. Shaolin Monks arkadaşlar, bunu da koyabilirim. Ve şimdiki oyun Mortal Kombat Special Forces. Arkadaşlar bu oyunda yanlış hatırlamıyorsam biraz daha tepeden bakmalı. Böyle yine böyle dalga dalga düşmanların geldiği fakat oyun kalitesi olarak gerçekten çok kötü bir oyun. O dönemin görselliği konusunda çok bence çok kötü bir oyundu yani. Mortal Kombat'la pek bir alakası yok açıkçası bu oyunun. O yüzden oynadığım en kötü Mortal Kombat oyunlarına koyabilirim. Hatta çöpe koyabilirim direkt. Çöpe koyarım. Bunu da söyleyeyim yani. Sonradan laf yemeyelim. Ve şimdi sırada da Mortal Kombat Trilogy. Mortal Kombat Trilogy abi, ben bunu en iyisine koyarım. Arkadaşlar Mortal Kombat Trilogy, Mortal Kombat 1, 2, 3 ve Ultimate Mortal Kombat 3'teki bütün karakterlerin toplamı ve bosslar da dahil. Hani karakter olarak bossları da, dövüşçü olarak da bossları da seçebildiğiniz limitsiz bir oyun arkadaşlar. Brutality'ler var, Animality'ler var, Friendship'ler var, gizli karakterler var. Yani neredeyse 40 karaktere yakın, yani Armageddon'ın iki boyutlu versiyonu söyleyebiliriz ama Armageddon'dan çok daha iyi. Bütün stage'lerin, bütün arenaların bulunduğu, bütün karakterlerin farklı varyasyonlarının da bulunduğu bir oyun bence en iyisi olarak kabul edilebilir. Yani 1, 2, 3'ü oynamasanız bile trilojiyi oynayın. Son derece kaliteli bir oyun. O yüzden Mortal Kombat Trilogy'yi de en iyisine ekledim. Ve şimdi sırada da Mortal Kombat vs. DC Universe. Mortal Kombat vs. DC Universe'ü ben böyle en fazla toplam oynasam 15 saat falan oynamışımdır. Ama böyle combo sıkıntısı var gibi hissediyorum oyunda. Sürekli aynı kombolar üzerine gidiyor. Ve gerçekten de fatality'ler çok kötü. Rezalet. Zaten geçtiğimiz videoda da onun videosunu çektim. İzlemeyenler varsa gözüme vurdum. Niye öyle bir şey yaptım? İzlemeyenler varsa önceki videomu izleyebilirler. Mortal Kombat vs. DC Universe yani farklı bir tarzı var. O yüzden ben bunu yani fena değil'e koyabilirim ama yani fena değil ya. Ama bir dakika, fena değil'e koyarsam Mortal Kombat 3, 4, Armageddon'a falan ayıp olur abi. O yüzden kötüye koysam daha mantıklı. Bence de yani farklı da bir şey söyleyemem bu konuyla ilgili. Ve Mortal Kombat X Large yani Mortal Kombat 10 arkadaşlar. Mortal Kombat 10 da 9'dan sonra bence yine güzel bir oyun olarak çıktı karşımıza. Hızlı oynanışa sahip, komboların artık inanılmaz bir şeye sahip olduğu, yani gerçekten combo konusunda Mortal Kombat 10 benim son yıllarda oynadığım en iyi Mortal Kombat oyunu. Hız konusunda da öyle, fatality'ler kısmında da öyle. O yüzden Mortal Kombat X'i ben abi en iyisine koyarım. Yani şu dörtlü arasına kesinlikle rahat koyarım abi. X o konuda gerçekten çok başarılı. Yeni karakterler de bazıları kötü olsa bile bazıları gayet iyi bu arada. Hikayesi de çok iyiydi. Onu da belirtelim. Mortal Kombat X'i zaten söylemeye gerek yok. Hakikaten çok çok kaliteli bir oyun. Zaten çıktığı dönem boyunca sürekli Mortal Kombat level atlıyor. Mortal Kombat 1'i de çok merak ediyorum. Çıkınca acaba nereye koyacağız? Onun da artık videosunu çekeriz. Ve son oyunumuz Ultimate Mortal Kombat 3 arkadaşlar. Ultimate Mortal Kombat 3, şöyle önce söyleyeyim. Bu oyunun çıkma sebebi aslında Scorpion'un, hani demiştim ya Mortal Kombat 3'te Scorpion'sız bir Mortal Kombat diye. Bu arada yanlışlıkla çöpe koydum bunu. Şunu geri alamıyor muyum?
Yok, geri alamıyorum. Ultimate Mortal Kombat 3'te arkadaşlar daha fazla karakterin bulundu. Çünkü dediğim gibi Mortal Kombat 3'te çok az karakter vardı. Ultimate'de artık bunu bayağı bir yükselttiler ve Scorpion da geri döndü. Smoke, Scorpion falan böyle Ermac, bunlar geri dönüyor arkadaşlar. Daha doğrusu geri dönmüyor. Ermac'le Rain bu oyuna yeni katılıyor. Aynen, ikinci oyunda onlar yoktu. Doğru. Ultimate Mortal Kombat 3 ile geri dönüyor. Yanlışım varsa düzeltin. Ultimate Mortal Kombat 3 yani oynayabileceğiniz en iyi iki boyutlu triloji ile birlikte olan oyunlardan bir tanesi. Dolayısıyla ben de bunu en iyisine koyarım. Gerçekten UMK 3 çok çok iyi bir oyun arkadaşlar. İki boyutlu olarak hem triloji hem UMK 3 arasında en iyisi olarak söyleyebilirim. Evet, benim listem bu şekilde. Neymiş abi? En iyisi olarak Mortal Kombat 9, Shaolin Monks Trilogy, Mortal Kombat 10 ve Ultimate Mortal Kombat 3. Bence gayet güzel bir liste oldu bu arada. Güzeller Kombat 11, 1, Deception 2, fena değil 3, 4, Armageddon, Deadly Alliance Gold, kötü vs DC Universe, Sub-Zero ve Special Forces. Bence çok güzel bir liste oldu abi. Yani bazıları yer değiştirebilir. Size göre Mortal Kombat 11 de en iyisi olabilir. Deception de en iyisi olabilir belki. Ya da hadi atıyorum hani belki çocukluğunuzda çok güzel vakit geçirdiniz. Armageddon da en iyisi olabilir sizin için. Bu benim kendi düşüncem. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben bunları söyledim. Sizler de yorumlarınızı yazın ve fikirlerinizi belirtin. Sizler için hangisi iyi, hangisi kötü yorumlara bekliyorum. Like'larınızı, aboneliklerinizi ve bekliyorum sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.